Deniz salyası Marmara Denizi'nde korku salmaya devam ediyor ve beyaz tabaka kıyı kesimlere doğru ilerliyor. İşte bunun son örneği Kadıköy'deki Kurbağalıdere. Dere salyalar sebebiyle beyaz tabaka ile kaplandı ve bölge halkı tedirgin. O endişeyi artıran bir gelişme daha yaşandı çünkü. Deniz salyası artık sadece yüzeyde değil, dibe de inmiş durumda.
Örümcek ağı gibi kumun üzerini tamamen kaplamış.
Şimdiye dek denizin yüzeyindeydi. Tedirginlik sürüyordu ki endişe ikiye katlandı. Çünkü deniz salyası artık suyun dibini de sardı.
Denizdeki canlılara fiziksel etkisinin yanı sıra oksijeni kestiği için tüm ekosisteme de zarar veriyor.
Ben hiç böyle bir şey görmedim ve ben oraya beton atılmış sandım yani boydan boya bakıyorum, şöyle bakıyorum, böyle bakıyorum. Yani hiçbir anlam veremedim.
Marmara Denizi'nde birçok noktada görülüyordu. Açıklardan kıyı kesimlerine kadar ilerledi. Son olarak Kadıköy'de yoğunlaştı. Öyle ki Kurbağalıdere'nin yüzeyi de müslinaj ve beyaz tabakayla kaplandı.
Deniz salyası uzunca bir süredir konuşulmaya başlandı. Zira normal olan bu doğa olayı özellikle bu sene çok daha fazla görülmeye başlandı. Deniz yüzeyleri, hatta dere yüzeyleri. Burası Kurbağalıdere, işte gördüğünüz gibi derenin yüzeyinde deniz salyası var ve gittikçe de artıyor. Deniz salyasının size zararı var mı?
Var tabii, olmaz olur mu? Şimdi oltayla balığı çekerken bütün oltalara karıştırıyor. Balığı alamıyoruz haliyle. Bütün takımlar batıyor.
Korku salan salyaların en önemli sebebi sudaki kirlilik.
Müsilajlar güneş gören her derinlikte oluşabilir. Oluşumunun asıl sebebi sudaki aşırı kirliliktir.
Genelde atık suların atıldığı yerlerde daha çok oluşuyor. Çünkü kimyasal atıklar, evsel atıklar hepsi denize aktığı zaman o bölgedeki mikroorganizmalar fitoplanktonları öldürüyor.
Salyalardan en çok zarar görense şüphesiz deniz canlıları.
Balıklar salyalardan dolayı nefes alamıyor. Çünkü salyalar sudaki oksijeni oluşturan fitoplanktonları yok ediyor. Yani onların yaşamasına imkan vermiyor. Güneşi de kesiyor aynı şekilde.
Deniz altındaki salyaların hava sıcaklığının artmasıyla kaybolması bekleniyor. Yüzeydekilerin ise temizlenmesi gerekiyor.
Deniz salyaları işte gördüğünüz gibi oluk oluk her yerde yoğun şekilde görünüyor. Hal böyle olunca da ekipler temizlik çalışmalarına başladı ve şu anda Kurbağalıdere'yi deniz salyasından işte bu şekilde temizlemeye çalışıyorlar.